Merhabalar. Gerçek Köylünün Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizinle çiçeklerimi paylaşmak istiyorum. Bizde bu sakız çiçeği. Buralarda sakız sardunyası. Bazı arkadaşlar buna belgranya diyorlar. Hangisi doğru bilmiyorum. Sonuçta çiçek. Bunların bakımı çok basit. Bunları ben on iki on üç senedir bende varlar. Daha önce balkonda bakıyordum. Apartman dairesinin camlarında dış tarafta. Yalnız çok sıcağı sevmiyor. Sıcaklarda yazın çok betonun sıcağından bir iki defa açıyordular. Sonra açmayı kesiyorlar. Yalnız burada bir on senedir buradalar. Şimdiye kadar da hep balkonda yerde tutuyordum. üç senedir de böyle iplere kaldırıyorum. Acayip güzel netice alıyorum arkadaşlar. Bakması çok kolay, çok basit. Üretimi, üremesi de şöyle küçük küçük budaklardan oluyor. Yaprakları sert. Onlara ben nasıl bakıyorum? İlk önce sevgiyle bakıyorum. Sonra hafif gübreli toprak koyuyorum. İlkbaharda hafif bir kabartıyorum. Ve su. Senede de yazın sezonda da üç dört defa şöyle su veriyorum. Bu bidonun benim kuyu başında duruyor sürekli. Soğan kabuklarını koyuyorum. Acayip da koku yapıyorlar tabii ki. Çok sevimsiz bir kokusu var. Şöyle onu ben döküyorum. Yarısı su, yarısı bu soğanın kokusu. Ee, soğanın suyu ama kokuya dayanan bunu yapsın. Şöyle yapıp tek tek onları bol bol suluyorum. Elinizi bol tutun. Hiçbir şey olmaz, korkmayın. Bu arada da bu da aynı şekil kuyu başında. Kuyu başında sebzelerimi yıkadıktan sonra ne yıkarsam artıklarını çöpe atmıyorum. Böyle bidona koyup dolduruyorum ve bitkilere, bahçe çiçeklerime, fidanların köklerine döküyorum ve çok netice alıyorum arkadaşlar. Daha da bitmedi. Bu da mutfak tezgahımda duruyor. Mutfakta da ufak tefek ne yeşillik kalırsa bunu dolduruyorum. Doldurup dışarıya çıkarıyorum. dört beş gün sonra tabii havalar şimdi sıcak ısındığı için çok çabuk fermente oluyor. Fermente edilen suyu bitkilere neticesini alıyor mu? Alıyorum. Çok başarılı buluyorum bu uygulamamı. Zaten bahçemde bütün bitkileri doğal gübreliyoruz. Ve benim çiçeklerimde asla yaprak bitti falan filan öyle bir şeyler olmuyor arkadaşlar.
Şöyle bol bol sulayınca, eskiden insanlar bunları tenekeye ekiyordular. Tenekede de çok güzel oluyor. Şöyle ben size göstereyim. Burada benim bir çiçeğim sarardı. Ama düzelmeye başladı. Ondan önce de bu saksım, şöyle bak gösterelim benim. Bu saksım sapsarıydı. Onun köküne böyle paslı çiviler soktum toprağa. Sonra paslanmış demirleri suda tuttum birkaç gün. Onun suyunu döktüm. Bu iyileşti. Bu çiçeğimizin adı da Türkiye. Eşim bunun adını Türkiye'm koyuyor. Rengini çok sevdiği için. Güzelliğe bir bakar mısınız? Şu anda da bu sararmış çiçek başladı iyileşmeye. Çok sarıydı. Onun köküne de paslanmış çivileri koydum. Eskiden demek ki insanlar o yağ tenekelerinde, peynir tenekelerde, paslı tenekelerde, o yüzden sardunyalar, diğer çiçekler çok güzel oluyormuş.
Neden? Demir alıyor değil mi oradan?
Tabii oradan demir alıyor. Demir vitamini eksik olan bitkiler böyle sararıyormuş. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı da tavsiye ediyorum. Bilgilerimi paylaşmaya devam edeceğim. Abone olup beğeni basarsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hayatınızda bir artı olur. Herkese güzel günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu olsun. Neşeli günler olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.